Muhterem gönül dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Isparta'nın manevi mimarlarını aktarmaya devam ediyoruz. Beşkazalı Osman Zühtü Efendi'nin kabri başındayız. Burası Yenice Mahalle Mezarlığı'nın kuzeybatı köşesi. Aynı zamanda burası Zühtü Efendi'nin aile mezarlığı. Osman Zühtü Efendi, Muğla'nın köklü ailelerinden birine mensuptur. Babası Cezayir Savaşları'nda şehit olan Ömer Ağa'dır. Babası şehit olan Osman Efendi'yi dayısı büyütmüş ve okutmuştur. bin yedi yüz seksen beş senesinde Fethiye Çaltılar köyünde doğan ve ilk dini bilgilerini köyünde öğrenen Osman Zühtü Efendi yirmi yaşına gelince Elmalı'ya gider. Antalya'nın Elmalı ilçesine ve burada Nakşibendi tarikatının Halidiye kolundan olan Ödemişli Hacı Hasan Efendi'ye intisap eder. Ve altı yıl medrese tahsili görmüş. bin sekiz yüz yirmi bir yılında da Konya'nın Hadim kazasına hocasıyla beraber geçer. Burada Hadimli meşhur Ahmet Efendi'den hem dini hem de tasavvufi dersler alır. İlmini arttırmanın yollarını arar. Bücüzade'nin ifadesine göre. bin sekiz yüz yirmi beş senesinde de Ahmet Efendi'nin öldürülmesiyle Osman Zühtü Efendi eski şeyhi olan Hacı Hasan Efendi'nin yanına döner ve onun müridi olur. bin sekiz yüz yirmi beş ve otuz beş yılları arasında on yıl Konya'da şeyhine hizmet eder. Nakşibendi şeyhi olan Hasan Efendi'den el alan Osman Zühtü Efendi Isparta'ya görevli olarak gönderilir. bin sekiz yüz otuz beş senesinde Hamidli, yani burası Hamideli bölgesi de biliyorsunuz. Hamidli Şeyh Hacı Hasan Efendi'nin isteğiyle Isparta'ya gelip tekke ve zaviyesini kuran Osman Efendi uzun yıllar burada öğrenci yetiştirmiş ve aynı zamanda Abdi Paşa Medresesi'nde, yani Kavaklı Camii'nin dibinde medrese vardı. Orada müderrislik yapmış, Kavaklı Camii'nde de imamlık yapmıştır. Kendisi dinine bağlı ve çalışkan bir insandı. Bu değerli zat için Böcüzade der ki, seksen yaşına kadar Yaylazade mahallesindeki evinin altındaki hücrede öğrenci yetiştirmiş demekte. Ve hayatının Isparta'da geçen kırk yılını şöyle özetliyor. Hocası tarafından Hicri bin sekiz yüz elli senesinde Isparta'ya gönderilmiştir. Isparta'da evlenmiş, altı çocuğu küçükken vefat ediyor. Gündüzleri Kavaklı yani Çinili Camii'de Ruhul Beyan tefsiri okutmuş. Geceleri Abdi Paşa Medresesi yani Kavaklı Camii'nin hemen dibinde medrese vardı biliyorsunuz, Harabiye Medresesi. Oradaki hücresinde ibadet ve taatla meşgul oluyor. Osman Zühtü Efendi bin sekiz yüz yetmiş beş senesinde rahmeti Rahman'a kavuşmuştur. İşte burada Yenice Mahallesi'nde, bu Yenice Mezarlığı'nın kuzey batı köşesindeki aile mezarlığına defnedilmiştir. Kabrinde e, e, bir hat vardır. Hattın işte arka tarafında Osmanlıca bir hat. Hüvel baki min aktabil evliyai el alimil bani min meşayihin Nakşibendi. Yani evliyanın büyüklerinden, e, Nakşibendi şeyhlerinden alim Beşkazalı Osman Halidi Kaddesallahu sırruhu yazılır. Yani Osman Zühtü Efendi'nin kabridir burası. Ruhuna Fatiha.